Arkadaşlar merhaba. Görüldüğü gibi 50 yaşındaki bir ağaca biz aşı yapmıştık ilkbaharda. Sürgünlerimiz bazıları 1 metre olmuş, bazıları yarım metre, bazıları 2 karış ve kallus oluşmasına rağmen şöyle bir göstereyim bakın. Aşılarımız tutmuş, kallusu oluşturmuş. Şöyle çok güzel ve kurumuş. Bu kurumanın nedeni ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak hepsinde aynı. Kallus oluşmuş ve simsiyah kalemlerimiz gitmiş. Bunun en büyük nedeni arkadaşlar, bakın buradaki aynı. Sürgünümüz 1 metre, kalluslarımız oluşmuş fakat aşılarımız kurumuş. Ağaçlarımız bazen öyle bir oluyor ki ağlamayı kesmiyor arkadaşlar. Bahçe sahiplerimiz de ağlamayı kesmiyor fakat diyor ki ben aşımı yaptırdım. Tamam, bu saatten sonra hele bir de havalar ısınıyor mesela Mayıs son oluyor. Ağacımız ağlamaz, hiçbir sıkıntı olmaz. Bakın şimdi şunu da sökelim bak. Kallus oluşmuş görüldüğü gibi ve kurumuş. Arkadaşlar ağaçlar eğer sürekli ağlıyorsa altını, çentikleri takip edin. Oraları sürekli kanatın. Eğer kanatmazsanız o suyu yukarı verdiği zaman aşılarımızı kurutuyor. İşte en büyük canlı örneği. Bir tane ağacımız şu anda kaybolmuş durumda. Burada eğer bu ağaç altında hiçbir yeşil imare de yok, söken de yok. Yani %99 bu ağacımız kurudu arkadaşlar. Yani öldü. Ağaçlarınızı kaybetmek istemiyorsak ağlamalarını kesinlikle takip etmeniz gerekiyor. Takip etmesek sonucumuz bu arkadaşlar. Ben buraya bu ağaçlarımızın yeşilken geldiğimde hala bunun altı göl gibi olmuştu böyle çevresi. Ve hala ağlıyordu. Maalesef bir ihmalkarlık ağacımızı kaybetmeye neden oldu. O yüzden aşılarınızı kesinlikle takip edin. Ağaçlarınızı kaybetmeyin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir diğer örneği arkadaşlar bakın. Bu takip edildi. Bu çok güzel. Bu ağacın yaşı bundan daha büyük ve maşallah hiçbir sıkıntısız. Sonbahara geldi. Buna kaç tane kalem takmıştık? Sadece 2 tane kalem firemiz var. Yine aynı bu kalemimiz de tutmuş, üstü kurumuş, altından sökmüş. Tabi biraz da bak ağacımız altından sökmüş. Öyle kalmış arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.